Üçüncü test, birinci sorumuzu çözelim. Bu parçada geçen sözcüklerin üzerini kazımak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Burada yani sözcüklerin üzerini kazımak, altında bir şeyler aramak, bir maden aramak. Yani bunun için parçayı okumaya gerek yok ama yine de okuyalım. Şiirler toprağın altındaki analitik kentler gibidir. Bu kentleri ortaya çıkarmak için toprağı milim milim kazımak gerekir. Ortaya çıkanlar önce bir şeye benzemez ama kazdıkça ortaya çıkan eserler bir bütün oluşturdukça her şey anlam kazanır. Şair de sözcüklerin üzerini kat kat toprakla örtmüştür. Anlatmak istediklerini sembollerle anlatmıştır. Bu yüzden şiirdeki sözcüklerin üzerini kazımak gerekir. Yani altındaki değeri ortaya çıkarmak için üzerini kazımak lazım. Anlatılmak istenen şey şu, bu. Bakalım hangisinde, hangisidir demiş bize. Ne anlatılmak isteniyor ona bakalım. Belirlemek için uğraşmak gerekir. Biçimsel özellikten bahsetmiyor, anlam içeriğinden bahsediyor. A seçeneği gitti. B. Sözcüklerin yapısal yönden kökenini araştırmak demiş. Yapısal yönden kökenini araştırmakla ilgili bir durum yok. Anlamını, gizli saklı anlamları çıkarmak için kazımaktan bahsettiği için B seçeneği de değil. C. Sözcüklerin altında yatan anlamları bulmaya çalışmak. Cevabımız C seçeneği olacak. Kazımak, neden kazımak? Çünkü altında yatan anlamları bulmak için cevabımız C. D. Şiirin bütünlüğünü anlamaya çalışmak. Bütünlükten bahsetmiyor. Gizli anlamlardan, sözcüklere yüklenen gizli anlamlardan bahsediyor. O yüzden D seçeneği de değil, cevabımız C seçeneği. Dörde bakalım. Altı çizili ifadenin bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Çocuklarımızı yüzyılımızın sevimsiz boyasıyla kapatılmış bir şehir bekliyor. A seçeneğine bakalım. O günden sonra köyün üstünden kara bulutlar eksik olmadı. A ile ilgili bir durum yok. Çünkü yüzyılımızın sevimsiz boyasıyla kapatılmak, kapatılmış bir şehir derken yani yüzyılın getirdiği, bu çağın getirdiği olumsuz durumdan bahsediyor. Burada bu çağın getirdiği olumsuz bir durum yok. A seçeneği değil. B. Günümüz insanları bir oyuncak kadar ruhsuz yaşıyor. İnsanlardan bahsetmiyor. Çağımızın getirdiği olumsuz bir durumdan bahsediyor. B seçeneği de değil. C. Zaman insanların yaşamına nefret tohumları ekiyor. Burada nefretten bahsetmiyor. D. Kasabanın her yerinde çağın getirdiği koyu bir çirkinlik vardı. Cevabımız D olacak çünkü yüzyılımızın sevimsiz boyasıyla kapatılmış bir şehir bekliyor derken bu çağın getirdiği olumsuz bir durumdan bahsediyor. O da D seçeneğinde var. Kasabanın her yerinde çağın getirdiği, yani bu çağın getirdiği koyu bir çirkinlik var. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak.
İkinci sorumuza bakalım. Vatanını seven herkesin kalbinde aynı ateş yanar. Vatan sevgisi, yani seviyorsa vatanını herkes sever. Aynı ateş yanar, aynı hasretle vatan için e, askere gider. İcabında gerekli üzerine düşen neler var ise bunları yapar. Bu cümledeki altı çizili söz grubuyla anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. A seçeneği aynı duygu ve düşüncelere sahip olmak. Evet, buradaki bahsedilen durum bu. A seçeneği olacak. B'ye bakalım. Aynı yerde yaşamak. Burada yaşamaktan bahsetmiyor. Sevgiden bahsediyor. Vatanı sevmekten bahsediyor. B seçeneği değil. C. Ortak bir kültüre dahil olmak. Burada sevgiden bahsettiği için kültürden bahsetmiyor. D. Ortak bir geçmişi olmak. Geçmişten bahsetmiyor. Ortak aynı duygu etrafında birleşmekten bahsediyor. Cevabımız o yüzden A seçeneği olacak. beşe bakalım. Bu müzenin bir diğer amacı da belli noktalara yeni ışıklar tutmaktır. Böylelikle olayların ve yaşantıların farklı bir yönüne dikkat çekilmeye çalışılır. Bu cümledeki yeni ışıklar tutmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tekrar okuyalım. Bu müzenin bir diğer amacı da belli noktalara yeni ışıklar tutmak. Yeni ışıklar tutmak, yeni anlamların ortaya çıkması demek. Yine aynı, aynı belli noktalara yeni ışıklar tutmak, yeni bakış açıları kazandırmak. On seçeneklerimize bakalım. A. Yeni bir yöntem denemek. B. Farklı bakış açıları geliştirmek, getirmek. C. Araştırmaları yoğunlaştırmak. D. Bir konuda merak uyandırmak. Cevabımız B seçeneği, farklı bakış açıları getirmek. Buradaki yeni ışıklar tutmak denilen şey yeni, bu farklı bir bakış açısıyla, farklı bir yönden bakacağız. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerinde farklı bir tarz, farklı bir bakış açısıyla ilgili bir durum yok. O yüzden cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bu cümledeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yeri gelmişken söylemeliyim ki derginizde İlber Ortaylı gibi bir dehanın yazılarını okumak bana ayrı bir keyif veriyor. Yeri gelmişken, yani uygun zaman. Uygun zaman olduğu için ona göre bir seçenek arayacağız. A. Zamanın veya mekanın ifade edilebilecek durum için uygun olması. Yeri gelmişken uygun bir zaman. Uygun bir zaman olduğu için cevabımız A seçeneği olacak. B. Eleştiri yapılacak bir konunun olması. Konudan bahsetmiyor. B olmayacak. C. Bir şey söylemek için uygun zamanın kullanılması.
D. Gerekenin yapılacak olması. Bir şeylerin yapılma, yapılacak olması değil de uygun zamandan bahsediyor. C'de de bir şey söylemek için uygun zamanın kullanılması demiş. Bir şey söylemek için değil de yeri gelmişken, yani bir şeyin yeri geldiği zaman uygun bir konumda. O yüzden C seçeneği de olmayacak. Cevabımız A seçeneği. altıya bakalım. Altı çizili sözcüğün bu cümleye kattığı anlam aşağıdaki hangisinde vardır? Yunus Emre'nin Anadolu'ya ektiği tohumlar aradan yüzyıllar geçse bile yeşermeye devam ediyor. Burada insan yetiştirmekten bahsediyor. Anadolu'ya ektiği tohumlar derken insan yetiştirme için yaptığı durumdan bahsediyor. Yaptığı hizmetlerden bahsediyor. Dolayısıyla burada yine insan yetiştirmekle ilgili bir şeylerin olması lazım. A'ya bakalım. Yapılan bir iyilik zaman geçse de asla unutulmaz. İyilikten bahsetmiyor. İnsan yetiştirmekten bahsediyor. O yüzden cevabımız A değil. B'ye bakalım. yüz yıl sonrasını düşünüyorsan insana yatırım yapmalısın. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Çünkü burada insana olan yatırım, insanın değeri. Cevabımız B seçeneği. C'ye bakalım. Kuluçkaya yatan bir düşüncenin ne zaman olgunlaşacağı belli olmaz. Burada düşünceden bahsetmiş. Halbuki ifademizde ektiği tohumlar, tohum denilen şey insan yetiştirmekle ilgili bir durum. C değil cevabımız. D. İyi insanlar aradan yıllar geçse de unutulmazlar. İyi insanların unutulmasından bahsetmiyor. İnsan yetiştirmek, geleceğe dair tohumlar ekmek derken insan yetiştirmek, ektiği tohumlar derken insan yetiştirmekten bahsettiği için cevabımız D seçeneği de değil, cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuzu çözelim. Yunus Emre'nin Anadolu'ya ektiği tohumlar aradan yüzyıllar geçse bile yeşermeye devam ediyor. Burada ektiği tohumlar derken geleceğe dair ortaya attığı fikirler, düşünceler, bunlardan bahsediyor. Buna uygun diyor. Altı çizili sözcüğün bu cümleye kattığı anlam aşağıdaki hangisinde vardır? A. Yapılan bir iyilik zaman geçse de asla unutulmaz. Burada iyilikten bahsetmiyor. Geleceğe dair fikir ve düşüncelerden bahsediyor. B. yüz yıl sonrasını düşünüyorsan insana yatırım yapmalısın. Burada insana yapılan yatırımdan değil de geleceğe dair fikir ve düşüncelerden bahsediyor. B de değil. C. Kuluçkaya yatan bir düşüncenin ne zaman olgunlaşacağı belli olmaz. Cevabımız C seçeneği olacak. Burada geleceğe dair düşünce ve fikirler, yani bunların ne zaman olgunlaşacağı belli olmaz derken burada düşünceden fark bahsettiği için cevabımız C. D. İyi insanlar arasında yıllar geçse de unutulmazlar. İnsanlardan bahsetmiyor cevabımız, e, ifademiz. Geleceğe dair fikir düşüncelerden bahsettiği için cevabımız C seçeneği, D de değil, C seçeneği.
Yedinci sorumuza bakalım. Altı çizili söz grubunun bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Atasözleri genellikle uzun zamanların tecrübeleri sonucu ulaşılan doğruların kısa ifadesidir. Uzun zamanlık tecrübe, deneyim. Burada tecrübe, deneyimden bahsediyor. A'ya bakalım. Senelerden beri babamın nasihatlerini düşünüyorum. Burada tecrübe, deneyimden bahsetmiyor. A seçeneği gitti. B. Yurt dışına çıktıktan sonra başıma gelmeyen bela kalmadı. Burada tecrübe, deneyimlerin ortaya çıkardığı ifadeden bahsetmiyor. B de değil. C. Bir hiç uğruna en güzel yıllarını harcadı. Burada da tecrübe, deneyimin sonucu ortaya çıkan bir ifade yok. D. Yılların birikimini işine yansıtması neticesinde başarılı oldu. Burada birikim tecrübe, deneyimden kaynaklanıyor. Cevabımız o yüzden Denizli oluyor. onuncu sorumuza bakalım. Bu cümledeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çağın gerisinde kalmış yazarların başarılı ve özgün eserler ortaya koymaları mümkün değildir. Çağı yakalayamamış. Çağın gerisinde kalmış demek. Çağı yakalayamamış, çağdan uzaklaşma, uzaklaşmış. Bugünün değerleriyle ilgili eserler verememiş. Yani o çağla ilgili eserler verememiş. Bundan bahsediyor. A'ya bakalım. Gelişmelere ve yeni düşüncelere uyum sağlayamamış. Çağı yakalayamamış, çağın dışında kalmış. O günün düşünce ve fikirleriyle uyum sağlayamayan bir durum var demek. Yani gerisinde kalmış. O yüzden cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak. Çünkü gelişmelere ve yeni düşüncelere uyum sağlayamamış. Uyum sağlayamadığına göre demek ki bu çağın dışında, çağın gerisinde kalmış demek. Cevabımız A. B'ye bakalım. Öncekilerden farklı bir döneme önderlik etmek. Burada önderlikten bahsetmiyor. C. Düşünce ve tutum olarak bulunduğu zamandan ileride olmak. Geride kalmaktan bahsediyor. İleride olmaktan bahsetmiyor. D. Çağın gerektirdiği gelişmişlik düzeyine ulaşmak. Gelişmekten bahsetmiyor. Çağın gerisinden kalmaktan bahsediyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hayat bir yolculuktur diyoruz. Bu yolculuğun nasıl geçtiği tamamen bizim tercihlerimizle ilgilidir. Yolculuğun yönü, zamanı, hızı ve aracı bu hayatı güzel ya da kötü kılar. Bazen hızlı, bazen yavaştır yolculuk. Kimi zaman yürüyerek, kimi zaman gemiyle, kimi zaman da uçakla sürdürmeliyiz yolculuğumuzu ki hayatımız renklensin. Oysa bazıları evden işe, işten eve aynı ray üzerinde sürdürüyor bu yolculuğu. Burada monotonluktan bahsediyor. Aynı ray, monoton bir durum. Monoton, sabit bir durum.
Bakalım cevabımıza. A. Hayatını riske girmeden sürdürmek. Burada monotonluktan bahsetmiyor. B. Tek düze bir biçimde yaşamak. Cevabımız B olacak. Tek düze monoton bir yaşam. C. Rahatını hiç bozmamak. Rahatını bozmaktan değil, monotonluk. Aynı şeylerin devam etmesinden bahsediyor. D. Sorunlardan kaçmak. Kaçmakla ilgili bir durum yok. Tek düze bir yaşam, monoton bir yazı. Ondan bahsediyor. Cevabımız o yüzden burası olacak. Burada monoton, tek düze bir yaşamdan bahsediyor. on bire bakalım. Altı çizili söz grubunun bu cümleye kattığı anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Benim Adım Kırmızı adlı romanında güzel bir atı gözü kapalı çizilebilen İranlı eski nakkaşlardan söz ederken yazarlık mesleğinden, kendi hayatımdan söz ettiğimi de biliyordum. Gözü kapalı çizmesi, çiziminin çok iyi olması bu konuda usta olduğunu gösterir. Yani gözü kapalı yapabiliyorsa bir işi bu konuda çok çok uzman olmuş bir kişidir bu. Bakalım cevaplarımıza. Hangisinde bu anlama yakın anlam var? A. İşine önem vermeyen birisi. Vermemekten değil, usta, ustalaşmış bir kişiden bahsediyor. A değil. B. İşinde son derece ustalaşmış olan. Cevabımız B olacak. Çünkü gözü kapalı yapabiliyorsa o işte artık noktaya varmış demek, usta demek. C. Gelişmelere kapalı olan, gelişmekten bahsetmiyor. Gözü işinden başka bir şey görmeyen. Burada gözünün sadece kendisinin işle meşgul olmasından bahsetmiyor. Sadece işinde uzman olduğundan bahsediyor. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu bavul benim için geçmişimden ve çocukluk hatıralarımdan hatırlamak istemediğim pek çok ayrıntıyı taşıyan tanıdık bir eşyaydı ama şimdi ona dokunamıyorum, dokunamıyordum bile. Niye? Elbette ki bavulun içindeki gizli yükün ağırlığından. Burada e, hatıralardan bahsediyor. Yani hatırlamak istemediği, hatırlamak istemediği hatıralardan bahsediyor bavuluyla ilgili. Bununla ilgili bir duruma bakacağız. Gizli yük, yükün ağırlığı yani hatıralar. Kötü hatıralar diyelim. Burası da hatırlamak istemediği şey kötü hatıralar, unutmak istediği anılar. A'ya bakalım. Bavulun gereğinden ağır olması. Bavulun ağır olmasından bahsetmiyor. Bavul içerisindeki eşyaların onu hatırlattığı kötü şeylerden bahsediyor. A değil. B. Bavulda okunacak çok fazla materyal olması. Bundan bahsetmiyor. Hatıralar, anılardan bahsediyor. C. Yüzleşilmek istenmeyen anılar barındırması. Cevabımız C olacak. Çünkü bavulu İçindeki eşyalar ona kötü şeyleri hatırlatıyor, geçmişi hatırlatıyor. Cevabımız C olacak. D. Sevilmeyen eşyaların bavulda olması. Bavulda sevilmeyen eşyalardan bahsetmiyor, hatıralardan bahsediyor. Cevabımız C. on ikiye bakalım. Altı çizili söz grubunun bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde vardır? Bilginin keşfi ve onun geliştirilip paylaşılması, okura çok tanıdığı bir dünyada hayret ederek gezinmenin zevklerini verir. Burada yola çıkar, çıkarak diyebilirim ki herkesin bildiği ama bildiğini bilmediği şeylerden söz, söz etmek yazarlık. Yani fark yaratmak, hatırlatmak, bildiğini bilmediği şeylerden söz etmek. Bildiğini bilmediği, farkında olmadığı şeyler, onlardan bahsediyor. Farkında değil, biliyor ama farkında değil. O yüzden cevabımız buna uygun bir şey olacak. Yani farkında olmadığı fakat bildiği şeyler. A, bildiğini bilmek takdir edilecek bir özelliktir. Bununla ilgili bir durum yok. B. Evinde bir kütüphane olması oku-, okumayan insanı cahillikten kurtarmaz. Bununla ilgili bir dur-, bu durum değil. Farkındalık, ondan bahsediyor. C. Bir konuda bilgisi olmayan insanlar az konuşmalıdır. Az konuşmaktan bahsetmiyor. Bildiğin fakat farkında olmadığın şeylerden bahsediyor. D. Dünya insanın farkında olmadığı güzelliklerle dolu bir gezegendir. Evet. Cevabımız D olacak çünkü güzellikler var, biliyoruz fakat farkında değiliz. Cevabımız o yüzden Denizli seçeneği olacak.